Agacım nerede mangalın? Lan mangalla şu katlanırları getirin bakayım.
Ahmet işe bakayım.
İşe lan işe suratına işe.
Ay, Bismillah.
Ha bak CD'yi duyunca nasıl uyandı lan.
<laughs> Ver lan. <laughs>
Tamam gençler, aldım ekmeği içeceği. Adam arabaya PlayStation kurmuş lan. Of of of.
Şöyle şey çevirelim.
Ya şş, güzel yap he.
Lan oğlum. Ha.
Eline sağlık Yunus'um, vallahi güzel olmuş he.
O ateş eder ateş.
Geliyor geliyor geliyor. Oyna. Ananı satayım.
Ha.
Adamı vurdun.
Ananı sikim adam vurdu.
Oo, kalk lan kalk, saat kaç oldu lan? Çocuğu alacağız hastaneden. Ha dur bir sulayayım ben. Ulan kapı da yok evde, hiçbir şey yok. Dur şöyle bir sulayayım. Oo. Tamam. Elini yıka elini, pislik herif. Heh dayı ha şöyle ya. Tamam üstüme de şunu çaktım mı? Of. Nasılım baba? Lan gavur çıkmış yanında, inşallah çizmedin değil mi lan arabayı? Yabancı da biliyordur. Araba da pismiş aslında, bir yıkama yapsaydık iyiydi. Al işte. 30 kere basıyoruz anca açıyor. Tofaş işte, ne yapacaksın? Ama ayağımızı yerden kessin be. Aç abicim oradan playle. Dayı zaten yarısını geçmişin. Ne duruyorsun? Lan koyarak dönecektim ya. Yerleştir yerleştir. Ananı satayım neyse, dön dön baba dön. Yürü yürü. Bu araba bizim başımıza daha çok bela açacak gibi. Varex niye kapalı oğlum? Ver yansın. Otogar. Tünelde patlar mı? Tamam, çocuk çıkıyor. Arabayı yaptık. Keyfimiz gıcır. Sucuğumuzu yiyeceğiz bu bölümde. He şöyle ya. Park yapılmaz diyor ama çocuğu alıp gideceğiz ya. Dursun şöyle. Teybi de açık bıraktık ama. Neyse çocuğu alacağız ya. Vay vay, paşam ayaklanmış. Paşam.
Vay.
Vay kralım, geçmiş olsun.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın, iyisin?
İyiyim iyiyim abi, Allah'a şükürler olsun. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Çok bekletmedik inşallah.
Yok yok abi ya, anca şey oldum ben de zaten.
Gavur Ahmet'le gelecektik de işi çıkmış herhalde, gelemedi.
O nerede?
Gelir o az sonra, biraz gecikecekmiş herhalde.
Aa, neyse abi, sıkıntı yok geleceksen.
Havada güzel bak, şortlarla geldim.
He, terlik mellik.
Ben dedim şuradan çık sana mangal yaptıracağım dedim değil mi?
Valla.
Tabii doyuracağım seni, gel hadi.
Mangala mı gidiyoruz abi?
Oğlum yürüyemiyor mu? Niye sandalyeyle dolaşıyor?
Abi biraz bel ağrısı var da o yüzden yapıyorum ama şu olurum.
Yapıyor mu?
Yani yürürüm de.
Tamam yürü yürü hadi yürü.
Şimdi doktor dedi biraz dedi çıkana kadar dedi bak.
Ulan iyi bize hastane, dur kapıyı açayım bekle.
Gel geç. Ne yaptın, nasılsın, düzeldin mi biraz daha?
İyi abi vallahi Allah şükürler olsun. O son ziyarete geldiğiniz o günden sonra daha da iyi oldum.
İyi iyi, çok şükür. Bana bak, gelen giden oldu mu lan hiç?
Efendim.
Sıkıştıran biri şikayetçisin diye tehdit mehdit.
Yok abi hiç kimse gelmedi. Bir işte o gün polis geldi. Sorgumu aldı.
İfadeyi verdin.
Verdi. Aa, dedim çok bir şey hatırlamıyorum zaten ben.
Hadi hayırlısı bakayım. Gel bak.
Şundan bir.
Neyle <laughs> almaya geldim seni.
<laughs> Hayda.
Verdik motoru oğlum. Çok bela açtı başımıza.
Sattın mı abi motoru?
Sattım sattım.
Ya bu yeni şimdi aldın.
He.
Aa, hayırlı uğurlu olsun abi.
Senin araba da hayırlı uğurlu olsun. Dön şurada bir sıfır çiz bakayım.
<laughs> Bismillah.
Alırlar onu ya herhalde.
Alır şimdi.
Gel gel, kapını açam gel. Heh, geçtim mi?
Lan koltuk da rahatmış yumuşacık.
Güzel güzel. Arkaya dayadım rahat oturasın diye.
Eyvallah abim.
Hadi bismillah. Hadi bakalım şöyle çıkalım yola şimdi.
Ay sesine kurban be.
İnceden bir toplanacağız. Yaptık dün arabayı. Alır almaz hemen dedim A'dan Z'ye bir günde çıkarttık.
<laughs> Fena vallahi.
Egzozu da koyduk hemen. Eyvallah kardeşim, daha ileri senin olsun.
Huzur ya. İnşallah abi hepimizin olsun.
Dur sana bir kontak şov yapayım.
Ay.
Ay patlatır, arada yapıyor öyle şeyler.
<laughs>
Gitmiyor. 0 yüzü 3 iş günü ama yapacak bir şey yok.
Vallahi abi motordan kurtuldun daha mutluysan sıkıntı yok.
Yani şimdilik iyi, bakarsın ileride çok tutmayacağım zaten bunu. Araba düzgün. Bunu satarım. Yerine başka bir arabada al sata çeviririm biraz.
Ay.
Aynen öyle bakalım. Ulan arabayı da çok kirlettik. Bir çocuklar da köy yolu mey yolu bir şeyler dedi de. Hoppa. Ne yaptık? Toplanmış mı bunlar?
Aa, özlemişim vallahi ya.
Şeyin yeğeni de geldi. Kuzeni mi yeğeni mi ne gelmiş Ensarların. Bak 60 onun içerideki. Ne oluyor lan?
Aa, o ne lan öyle ne geçti öyle ya?
Wow, fişek gibi bir şey geçti ama.
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok ya topal topal yürüyoruz işte.
Hı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Selamünaleyküm.
Kardeşim ne yaptın?
Aleykümselam. Abi vallahi duruyoruz dükkanda aynı şekilde. Ensar abi uyuyor ya, uyandıramadık.
Ayda.
Uyuyor arkadaş, uyandıramadık. En son kalktı.
Oğlum nasıl bir uyumadır?
Dur pandikle pandikle.
Kalktı bir şeyler içti falan da.
Oh.
Ay. Ay.
Kalk lan kalk. Sabah oldu.
Kalk lan kalk.
Aa, ne oluyor lan?
Babamın koltuğuna kalk lan.
Ne yapıyorsun lan, osura osura uyuyorsun, koca dükkanı kokutmuşsun.
Aa, aa, adı üstünde be ya, uyuyoruz.
Evin yok mu oğlum, niye burada yatıyorsun? Sabah gelmiştir bu, gene yatmıştır burada be.
Aa, yeni bir malzeme gelmiş Semih. Üf, manyak bir şey.
Tesco mu geldi?
Üf üf, ateş ediyor, ateş ediyor.
Ne diyorsun ya?
Ah, felaket.
Benim araba şu an güzel çalıyor kanka. Çok bir şey ellemeyeceğim. Ben almayayım yani.
Ne yapıyoruz şimdi?
Nerede çocuklar?
Kardeş geçmiş olsun ya.
Geliyorlar, geliyorlar be ya.
Eyvallah Allah razı olsun.
Adama geçmiş olsun desene oğlum.
Söylediler 3-5 bir şey.
Ya kaçıl ayağımın altından şurada. Kardeşim benim, geçmiş olsun, gel bir sarılam sana.
Eyvallah Allah razı olsun.
Mua.
Nerede bu çocuklar ya? Saat 1 oldu be. Hadi be, yola çıkması etmesi.
Ha, Elizabeth yapabiliyor mu Elizabeth? Çalışıyor mu makine? Denedin mi hiç?
Lan tabut kafa.
Abi Kahve içiyor mu kardeşim?
Oy.
Neredesiniz oğlum?
Vallahi şey. Vallahi içerim
Evden çıktım şimdi geliyorum ya.
Hadi toplaşın da.
Tamam tamam.
Furkan'dan haberiniz var mı?
Furkan.
Vallahi abi hiç şey yapmadı ya. Aramadı hiç.
Alo.
Gelmiyorsunuz mu oğlum?
Nereye abi? He mangala.
He toplandık, sizi bekliyoruz.
Tamam abi neredesiniz? Ben hemen işleri bitirip geliyorum.
Caddede toplandık.
Tamam abi tamam.
Tamam.
Ben 20 dakika oradayım.
Tamam hadi.
Eyvallah.
Bu niye arıyor arkadan zangarı zangarı ya? Alo.
Ya kimle konuşuyorsun yarım? Ya ben geliyorum dedim de nereye geleceğimi bilmiyorum. Nereye
Caddede toplandık, caddede.
Ha cadde tamam.
He.
Şey lazım mı gelin?
Alacağız, yok daha almadık. Tamam hadi.
Analar neler doğru.
Kırmızıya bas, kırmızıya.
Ona basmayı üşeniyor, bana bastıracak. Agacım nerede mangalın?
Arkada depoda.
Getir sandalyeyi mandalyeyi.
Efe, Efe.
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 Lan mangalla şu katlanırları getirin bakayım. Helal he he ne bağırıyorsun he?
Ya şey diyeceğim. Şu bebeği var ya akşam bir şeye götürelim bir Misafirhaneye.
Ne? Nereye lan?
Misafirhaneye ya şunu asansör düğmesi misali içine kaçmış onun kaç gündür hastanede ya.
Ya oğlum.
O hemşire ya
O işler sende kardeşim, al götür nereye götürüyorsan.
tamam, ben yeğenim kardeş ay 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 ona be makineye baksan.
Ne oldu?
Elhamdülillah.
Adam duvar arkası görüyor artık ya. Koy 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 kardeşim buraya koy, sıkıntı yok.
Ha geldi bizim suikastçı tayfası.
Bu rentakar kim lan?
Selamünaleyküm abi.
Lan ne oldu? Rentakar bu kimin arabası?
Abinin arabasını aldım ya. Şimdi kirlenecek ya abi, dağa taşa çıkacağız.
Aa, toplantı yapacak dedik ya, adam o kadar dizmiş arabayı.
Adam kendi arabasına kıymıyor.
Abi vallahi kirlenmese şimdi ya. Altı altı sürter biliyorsun, alacak biraz.
İyi gülüm iyi, nasıl dersen sıkıntı yok.
Eyvallah. Şey Ensar.
Hop.
Hacı sende sarı arayon var mı ya?
Sarı arayon.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerede senin ritimcin?
Abi ritimci geliyor ya, ışığa takıldı da.
Efe dükkanı aç Efe.
Geldi, geldi. Zalım, zalım geldi, olta geldi.
Hop gel abi oltaya, gel oltaya.
Eyvah, eyvah.
Ne oluyor oğlum? Tonik tonik değil ki mübarek.
Kapa kapa müziği kapa, müziği kapa.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ah terliklerini yediğim.
Terlikler fena ya.
Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere Mercedes'e.
Tabii çoraplarım özel, özel imalat kardeşim.
Ay ay ay.
Özel tasarım ha.
Gucci Prada.
Neydi markası? Bununla beraber aldık.
Çorapların markası Göteberg, Göteberg.
Neydi? Göteberg miydi?
He Göteberg.
He Göteberg pazardan aldık.
Orijinal Göteberg.
Oğlum Furkan çadır kurmuş bu adam.
Kim abi?
Sen çadır kurmuşsun önden.
Nereye abi?
Anlamadı hala.
Abi ayıp oluyor ya.
Kaza kaç aldı?
<laughs> Agalar malları topladık. Gelenler artık yolda karşılanır. Var mı yakıtı makıtı eksik olan?
Yok yok.
Valla benim yarı depoda fullleyip gelirim ben.
Tamam benim.
Ey tamam. Şşş. Ensar Nerede?
Hop, hop.
Onur nerede?
Ya Onur müptezeli gelir birazdan, aradım onu.
Geliyor mu, yolda mı?
Geliyor geliyor yolda.
Ulan arabayı da yıkamadım var ya yola gideceğiz diye.
Bir şey olmaz zaten.
Neyse.
Bir şey olmaz
Akşama çeviririz. Hasta adam nerede lan?
Hakikaten hasta nerede bizim? Ha, yatıyor mu içeride?
Lan niye yatırdınız çocuğu? Yalnız bıraktınız.
Ona ben diyorum, onu akşam götüreceğim ben. Onu bir götüreyim.
Buyur usta.
Göktuğ.
Lan Göktuğ.
Lan Göktuğ.
Değnekle dürteceğim.
Değnekle mi dürteceğim?
Ha değnekle dürtün.
Ahmet işe bakayım.
İşe lan işe suratına.
Bismillah.
Ha bak CD'yi duyunca nasıl uyandı lan. Ne yaptın bu oğlum? Yatıyorsun zaten kaç gündür.
Ay içimden geçmiş ya abi.
Ulan götün yosun bağladı lan pezevenk.
Şş, gençler hadi hadi pamuk eller cebe, pamuk eller cebe. Ne alıyoruz? Islık çalma gel la buraya. Kömür alacağız. Tavuk alacağız, sucuk alacağız.
Tamam ben yakıt alacağım, ben kömür hallederim.
Kanat, Soslu kanat.
Al bunu ben sana vereyim şöyle al.
Toplan ver.
Semih abi.
Eyvallah.
Ha.
Yekten yekelim haydi.
Ne yaptınız?
Tamam hacı.
Ha, tamam güzel güzel.
Daha tam da verecektik, görüyor musun?
Alacağız oğlum sizden. Diğerlerini siz ödeyeceksiniz.
Neyi ya?
Neyi ya?
Semih bende bir mide arası başladı. Ben gelmesem mi acaba?
<laughs> Hastayı rahat bir arabaya oturtturun.
Böyle böyle zengin oluyor.
Gelmesin şimdi.
Yatır koltuğu, yatır koltuğu.
Nereden alalım? Şuradaki markette var mı acaba?
Şimdi benzinle kömür halledip hemen
Şu soldaki markette var mı?
Var var var.
Oo, size diyorum da bende yakıt yokmuş ya. Şu markete bir uğrayalım. Eyvah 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 eyvah. Tayfa katliam. Motoru bağırtma, motoru bağırtma.
Hadi bakayım.
Tamam dur dur. Az sonra dökersiniz kurtlarınızı.
Dur.
Gelin.
Ha?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neredesin?
Ha, asıl Sansar'da geldi. Yolu açın yolu gençler. Dayı selamünaleyküm.
Ahmet abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ne oluyor lan? He?
Oğlum tekelmiş burası.
Ya, tamam sen ne alacaksın ki?
Ekmek filan alacaktık.
Alkol?
Ben içmiyorum. Alan alsın.
Tamam o zaman.
Ananı satayım ortama bak. Tekelmiş burası. Ekmeği alamadık. Yol üstünden alırız artık.
Tamam abi yol üstünden alırız ya, devam.
Gidelim, hadi.
Tamam.
O
Hadi bismillah. Dönme de dönmüyor ki. Yakıt seviyesi düşük. Alacağım gülüm alacağım. Yavaş yavaş makas atma yavaş. Topumuzu bağlayacaklar birazdan. Yakıt alacağım.
Kısta kısta oğlum, petrolü başımıza yıkacaksın ya. Nerede lan pompacı?
Marketin dur bekle.
Gel gel markete gelelim Semih gel.
Arabamı içmiyoruz be.
Markete gidelim gel.
Burada kapalı galiba market.
Ha.
İleridekinden alırız.
Tamam.
Haydi. Hadi ulan bizim Varex'lerden ses çıkmıyor. Bak çıktı adam önden gidiyor yanlıya yanlıya. Gitmiyor ki. Süzül. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Market var mı şurada? Şurada var herhalde. Burası da bir acı ya. Her yer tekel ya. Ekmek alamıyoruz ya. Çıktık yola, ekmeği düşünen yok. Ne yiyeceğiniz? Ot mu yiyeceğiniz? Geç geç geç. He? Sonunda bir market ya. Kapat oğlum şunu ya sen de. Adam dış dünya ile bağlantısı kopuk adamın. Dayı selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tamam aldık ekmeğimizi, içeceğimizi. Tamam gençler, aldım ekmeği, içeceği.
Aldım.
Nereye gitti? Onur nerede kayboldu?
Ya o geliyor şimdi geliyor.
Hacım yavaş be yavaş be.
Attın mı konum? Kaybetmesin.
Attım attım.
Tamam. Furkan'ım neredeydi? Yolu sen biliyorsun herhalde. Önden devam edersin.
Tamam abi siz gelin, ben götüreceğim sizi, gelin.
Tamam. Haydi toplaşın. Devam. Ege'yi takip edin.
Ben de bilmiyorum.
Ege'yi takip edin.
Tamam tamam.
Al kırdım kırdım.
Adamın araba gıcır gıcır. Bizimki bok götürüyor. Her yerde de yanlıyor bu. Nasıl? Gitmiyor. Anasını sattım. Gitmiyor. Bizim transportrosu nasıl çekiyor ya? En arkada kaldık. Bak Şahinler en arkaya düştü ya. İnsafsızlar. Hı. İnsan bekler lan. Ayıp lan. En ciğersizi ben kaldım ya. Ah S2000'im olacaktı. Dayı ne oldu ya? Trafiğe mi denk geldik ya? Aç. Yaz ulan yaz. Bunlar çok gitti ya. Ara şunu.
Efendim abi.
Gülüm. Benim arabanın markası Tofaş, biliyorsun değil mi? Stok orijinal.
Evet abi, ne oldu hayırdır?
Oğlum bastınız gittiniz, arkada kaldık.
Pardon abi, tamam yavaşlıyorum. Çekiyoruz daha, bekliyoruz.
Sağa bekle de konvoyu da atma.
Tamam abi oldu.
Ya Sem abi aldın Tofaş'ı kaldın arkada ya.
He be kızancık be, ne yapalım be.
Bizimkiler <laughs> bastılar gitti.
Gitmiyor. Bizim transport olsa nasıl çekiyor var ya.
Bastı gittiler bizimkiler. <laughs>
Hareket yapma lan.
Vallahi aha ne oldu?
Aha conta.
Ne oldu?
Hararet mi çıktı?
Hiçbir şey yoktu, bir anda çıktı.
Hayda.
Dur bakacağım, dur. Dur bakalım ne olmuş.
Ya dayı kıs oğlum şunu, adamın contası yandı burada. Var, hararet çıktı.
Abi, Göktuğ açtırıyor mu ya?
Kıs kıs. Ay Göktuğ'una da
Ya kapat la şunu la, git kıs la şunu.
Genç çocuk kanı kaynıyor.
Ya Onur Ustam. 90'dı tamam mı hararet? Sabit 90'dı. Bir anda bak, bir anda 120'ye çıktı, 130'u
Dayı su var mı?
Yavrum.
Baktınız mı? Su var mı?
Araba ya abanıyorsun yavrum, sen abanıyorsun.
E dayı hakikaten her yerde koyarak çıkıyorsun ya.
Dur bakayım. Dur şu kapağı biraz gevşeteyim. Bas bakayım bir marşa.
Çocuklar ileride geliyorlar zaten.
Dene bakayım marşı. Tamam. Bekle.
Dön gel, dön gel.
Kontağı aç, bekle. Çalıştırma hemen marşa basma.
Yavaş yavaş. Bak patlata patlata geliyor.
Bas bakayım oğlum.
Saydırma. Geldi geldi.
Abi ne oldu yine, hayırdır ya.
Tamam. Dur. Düşür. Devre 2'ye sabitle. Devre 2'ye sabitle.
Devir 2'ye de sabit.
Hayırdır, ne oldu ya?
Tamam hava yapmıştır hava.
Ha. Tamam.
Kapa.
Hayırdır?
Tamam 90'da
Devam.
Kapat, bırak bırak, tamam.
tamam.
Ne kokuyor lan bura?
Tamam.
Bir contayı yaktık herhalde ama.
Ona dönüşte bakalım ya.
Ulan senin ben kafanı.
Bak.
Abi arabayı boka batırmış yine.
Hiç sorma ya.
Kapat şu kapanı be ya.
Akşama bir yıkama partisi var.
Patlar patlar.
Kapın tam kapanmadı ha.
Geldi bak elemanlar da. Yürü yürü yürü, conta monta, karnım acıktı be kardeşim be. Geç abici geç geç, devam et. ADP online süzülüyor. Herkes patlıyor abi, duyamıyoruz ki. Yavaş yavaş yavaş. Bizim arabalar yürüyecek mi burada ya? Herkes kendi arabasını düşünüyor. Adamlar Ege ile geldi tabi. Bizim basık Şahin ne yapsın burada gariban? Tüh, bırakacağız karteri ya. Ama adamlar E60 da geliyor, biz Tofaş'a. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Semih'im aman diyeyim bak, senin alt takım bastık, sıkıntı yaratmasın.
Ben de ondan yavaş gidiyorum zaten.
Aman dikkat et. Vallahi kurtaramayız.
Tamam tamam.
Hadi.
Geçsin elemanlar, önden geçsin.
Tamam sen sağdan kay, biz geçiyoruz.
Tamam hadi. Devam et devam et. Al işte bak çatırdadı.
Abi dert değil, bize ekmek çıkartıyorsun.
Yürü yürü yürü, sen bana söyleneceğine kendi arabana bak. Eziyet şov. Ne oldu lan, ne oldu?
Sem abi benim tampa alt takımlar gitti.
Ha. Sana bir şey olmaz oğlum, senin araba yüksek gene, arkadaki adam ne yapsın?
Arkadaki Allah bilmiyorum da.
Geç geç devam et, yürü.
Geldi bir ses.
Hayırdır?
Bakacağım adamın arabaya. Dayı yürüyor mu?
Evet. Yürümüyor.
Sökelim mi tamponu? Ver bir vida atalım hemen bagaja şunu. Vallahi sen de kök atmışsın. Çocuklar da öyle bir yere getirdi, ben de bilmiyorum ki.
Gel sökelim.
Devam edin oğlum, siz devam edin.
Ne oldu gene?
Tamponu sökeceğiz, yürümüyor araba. Tamam al kanka, koy bunu arkaya. Takarız. Tamam yürü devam et hadi.
Ulan ne oğlum?
Vallahi bak şimdi koyarak döneceğim he.
Ulan ben de mi sökseydim, ne yapsaydım ya? Bak bak bak, sıç oğlum. Sıç sıç, arabanın ağzına sıç, arkandan kimse gelmiyor.
Abi teker Sardı, teker sardı, sardı, teker sardı.
Tekerine sokam seni. Benim araba gene yürüyor canım, sıkıntı yok bende. Çok dip basmadık. İzmirli'ye yazık oldu. Üf be üf be, toz ettiniz ortalığı be. Nereye konacağız? Yalnız mekan güzelmiş ya, su kenarı. Saat 4 oldu biz gelene kadar zaten. Hay ya Rabbim ya. Nereye gidiyor bunlar daha? Devam ediyorlar biriye ama. Ha, bak oturaklar gelmeye başladı. Bulalım bir güzel bir oturmalı bir yer. Ha bak buralar güzel işte abi.
Allah belanı vermesin ya.
10 numara.
Toza
Toz ettiniz oğlum. Bok oldu arabalar zaten. Oo, güzel. Bir sulayayım mı şurada, ne yapayım? İzmirli ne oldu? Adam bıraktı galiba arkada arabayı. Çık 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 çık.
Yer güzelmiş he. Yer güzelmiş diyorum.
Ver abi şuradan arabadan mangalı sandalyeyi. Oh, attınız mı lan karpuzu?
Atmışlar abi hemen, ne ara attınız ya.
Güzelmiş yalnız mekan he.
Saçım nasıl olmuş saçım?
Cem abi kömür mangalı Yanına.
Sana ne oldu oğlum?
Güzel olmamış mı?
Niye dızladın kafayı?
Sıkıldım ya.
Koy buraya, su kenarında yaparız ya.
Aman. Oh, karpuzu koymuşsunuz. Oh temiz. Şöyle bırakıyorum.
Ensar'cığım nasılsın?
İyiyim, gel,
Kim pişiriyor?
Ya senin yapacağın işin tamam.
Kim pişiriyor?
Abi yanmasın.
Önceki bölüm ben ya.
Kaçıl. Ustanız burada sizin.
Ahmet sen şu... Ahmet.
Aç kaldık kesin ya.
Dayı ne yaptın? Karteri bırakmadın değil mi? Adamlar oğlum, adamlar üstünü çıkarttı lan.
Abi üşümüyorlar mı?
Allah Allah.
Bunlar buz gibi suya baksana.
Dayı bir fotoğraf alalım şöyle ya. Oğlum ne yapıyorsunuz o kadar ısın, tamam ısındı dedik de o kadar demedik be. Allah seni kahretmesin. <laughs> Adam arabaya PlayStation kurmuş lan.
Ne yapayım baba, yemeği beklerken canımız mı sıkılsın?
Adam PlayStation kurmuş oğlum arabaya.
Abi sandalye var mı bir tane, ben
Toplan toplan.
Yok mu? Başka kol yok mu?
Adam eğleniyor.
Oğlum hasta olacaksınız lan, kurulanın hemen.
Kaza
Siz de birazcık güneşi gördünüz, daldınız hemen suya.
Sistemi kim yaptı?
Kim? Ensar mı yaptı? Sen mi bağladın lan?
Ensar bağladı.
Ensar bağlamış.
Ensar gel lan, alnından öpeceğim amına koyayım. 3 senedir yanımdasın, ilk defa doğru bir iş yapmışsın.
Sen kimsin lan? Bana iş öğreteceksin. Kaybol.
Şerefsiz.
Semih gel gel suya gir suya. Su çok güzel.
Ne suyu, ben girmem aga. Tamam Sıcak ısındı havada.
gel. vallahi atarım. Vallahi atarım.
Daha Cemre düşmedi oğlum.
Vallahi atarım.
La git. Manyaklar manyaklar. Of of of.
Şöyle çevirelim.
Şş, güzel yap he.
Ayıpsın. Abi sucuklar yok hani nerede ya?
Dur vereyim.
Servisi.
Arabada alıp geliyorum. Maç kaç kaç?
Yeni başlıyor.
<laughs>
Ellerine vereceğim onları. Aha başladı.
Heh, aldık malzemeleri, dur çocuklara verelim.
Bende top bende top.
Getirdim getirdim.
Tamam yok onda değil şu.
Yandı oğlum yandı, çevir onu çevir, yandı.
Yanmadı süsler. Usta getirsin arabayı da ben izleyek Spartak Galatasaray maçını ya. İzleyemedim mi?
Çekmiş kenarda oynuyor adam.
He.
PlayStation'dan oynuyor ya. Ahmet'in var mı şeyler?
Bağlamış.
Yok be ya, suyu bulandırdılar.
Yunus.
Yok. Buradan
Efendim?
Ne durumdayız abi?
daha çıkmaz.
Ne iyiyiz
Ya bahanen de ağzına
Oğlum bak sen rahatsızsın. Giy üstünü. Dolaşma böyle.
Abi dedim ayaklarımı suya değdireyim.
Lan üşürsün geç, hasta olacaksın sonra bir de seninle uğraşmayalım.
Beyler haydi sofraya buyurun bakalım.
Pişti mi?
Pişti pişti buyurun, ekmek arası tabaklar falan.
Oh.
Afiyet bal şeker buyurun sofra.
Al abi şöyle vereyim senin kolanı.
Otur abi otur.
Sağ ol bro.
Siyah kola mı?
Yalnız abi.
Yok beyaz amına.
Daha var mı ya kola?
Sarı kola yok.
Sarı kola yok.
Buyurun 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 buyurun.
Siyah kola lazım.
Tabakları alalım.
Siyah kola.
Siyah kola var. Ye dayı ye. Eline sağlık koçum.
Eyvallah eyvallah abi, afiyet bal şeker.
Dayı ne yaptınız? Oltalar güzel mi?
Güzel güzel, ekmekler masanın üstünde. Alın.
Al lan al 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 al.
Bırak oğlum maçı, hadi gel oldu.
Dur dur.
Hay senin maçını.
Afiyet bal şeker.
Eline sağlık Yunus'um, vallahi güzel olmuş.
Ateş eder ateş ateş eder.
Yunus, Sen nerede öğrendin oğlum böyle yapmayı?
Güzel. Oh kolayı da içtik. Tamam.
Oh, elhamdülillah.
Doydunuz mu?
Ya Rabbi şükür.
Doyduk doyduk.
Allah olmayanları da versin inşallah.
Amin amin. Fakir fukaranın şeyini yemeyiz iyiydi amına.
Amin,
Bir tane ye lan bir tane.
Ne oldu lan?
Yapmayın.
Baba.
Ben bu anı bir yerden hatırlıyorum.
Baba Getir getir getir.
O kolyeyi götür.
Ah Allah'ım ya Rabbim.
Bak o kolyeyi götür.
Getir getir. O çingene rakısı.
Lan İçme oğlum içme.
Baba, getir Baba haydi abi getir.
Oğlum herkes arabayla geldi bak, dönüşte jandarma ayıklayacak ondan sonra.
Ya, Ya hiçbir şey olmaz.
Abi ben araba sürmüyorum ben.
Bak
Efkar moton abi.
Efkarlısın dayıcım, ne oldu?
Ya.
Ahmet. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Adam yakacak.
Ya yakacak bizi ya.
Mangal temizliği böyle mi yakılır? Benzin döküyor adam.
Babamı özlemişim vallahi yenerek ha.
Benim ayakkabım
Allah sizi kahretsin. Oo. Ne oldu lan? Adam kokudan gitti. Dayı şuraya bir yere bir kaçsak, bir su döksek he. Oo, sula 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 sula. Allah! Geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. Oyna. Helal he.
Kuru sıkı attı yaktın Sema abi, kuru sıkı.
At.
Atıyoruz mu?
Tarat.
Jandarma gelmez değil mi lan?
Dur oğlum bize de atmayın lan.
At at at.
Ahmet çok içme lan.
Beyler hadi.
Ananı satayım.
Tek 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 şarjörler.
Lan ne yapıyorsunuz? Adamı vurdun.
Adam öldü amına koyayım.
Yok lan yok. Alkolden bayıldı o.
İyi mi lan?
Tamam yeter yeter.
Agalar hadi ufaktan toplanın yeter daha. Esinti başladı, akşam oldu.
Haydi.
Kafam da hiç iyi değil
Topla mangalı, topla mangalı.
Topla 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 haydi.
biliyor musun ya?
Abi karpuz almadık, yemedik ama.
Karpuzu unuttuk anasını satayım. Al al götür arabaya koy. Hadi toplanın yekten.
Sarhoş sarhoş.
İnşallah polis çağırmaz da. Yektuğum sen gel. Ben bırakırım seni eve.
Abi bilemem.
Hadi bakalım. Ulan gene toz toprak ettiniz ortalığı be. Bunlarla yola çıkılmaz be. Bir daha da gelmem böyle mekana. Ya mekan güzel de bizim arabalara uygun değil. Bir daha buraya offroad'a girelim. Ne yapıyor lan bu, su dökmeye mi indi?
Var ya camlar olmasa boğulacağız abi.
Önümü göremiyorum ki. Bak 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 bak. Ulan olan bu çocuğa oldu. Hadi benimki bu kadar basık değil de bu felaket. Getirmeseydik çocuğu keşke. Sövdü bize valla. Çok toprak olduk ya.
Arabayı yıkama lazım abi.
Valla. İzmirli sal bizi de gidek be oğlum. Öf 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 öf. Ne oldu lan gene? Bu gudubet aradığında bir şey oluyor hep. Ne oldu lan?
He, elinin körü oldu.
Ya var ya arkadaş sür artık ne olur ya.
Ne oldu? Tekeri yardı.
Lastik mi patladı?
Ne olur sür ya.
He, yarıldı teker.
Allah Allah seni alsın be.
Ulan yeni yazlıktı bir de biliyor musun?
Var mı stepnen?
Vallahi bu nedir ya?
Yok ki.
Lastiğin patladı.
Lastiği patlamış bu arkadakinin.
Arkadakinin.
Ahmet'in.
Hayda. Gel şu düzlüğe bir gelin düzlüğe.
Stepne var mı?
Yok yok.
Sana demiyorum lan.
Ha.
Tamam ben adam yollayacağım. Çocuk şimdi rahatsız, bırakayım eve. Suratıma kapatıyor bir de. Dayı.
Hop.
Ahmet'in lastiği patlamış arkada. Bakabileceğiniz mi ona?
Ya hay Ahmet'in kemiğine tüküreyim be ya.
<laughs>
Kaçıyor.
Biz çıkıyoruz yekten yola.
Tamam. Geliyoruz bize birazdan.
Tamam hadi. Oo, yorulduk be kardeşim be.
Vallahi abi yorucu gündü ya. Keyifli yorucu.
Güzel tatlı yorgunluk ama iyi dinlendik ettik.
Ha, hastaneden sonra Allah razı olsun abi.
Bir mangal da yaptık. He, sen de bir Estağfurullah oğlum, ne demek, kafayı da dağıtmışındır, sana da biraz iyi gelmiştir.
Vallahi çok iyi geldi abi ya.
Daha yaparız.
Hastane duvarlarından sonra.
Sen iyi ol yeter ki, daha yaparız ya.
İnşallah abi.
Dur ben geçireyim seni.
Bismillah.
Gel kardeşim gel. Ne oluyor lan? Yat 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 yere, yat yere yat. İyi misin lan, iyi misin? Bir şey var mı? Göktuğ iyi misin? Göktuğ.
Oo, iyiyim abi iyiyim.
Oğlum ne oldu lan? Gittiler mi? Kalk kalk kalk. Bin arabaya bin.
Oh, abi
Arabaya bin. Sen burada güvende değilsin oğlum, bin. Ulan camı da dağıtmışlar. Burada güvende değilsin oğlum. Bas bas bas.
siktir.
Bunlar mafyanın adamları oğlum.
Siktir.
Şikayetin için seni kesin bu.
Ah. Amına koduklarım.
Oo, burada mevzu uzar.
Bas abi bas.